ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Öğrencimize çok teşekkür ediyoruz. Sayın misafirler, programımız iki bölümden oluşmakta. İlk bölümde Çorlu İmam Hatip Lisesi'nin hazırlamış olduğu bir program var. Sizlerin hoşgörüsüne sığınarak biz böyle ilk defa böyle bir program düzenliyoruz. Sizin hoşgörünüze sığınarak onların hatalarınızı inşallah affedersiniz. İlk programımızın ilk e, ilahisini okumak üzere buraya Cihangir Koç, Koç'u davet ediyorum.
Hı? Geçti misin? Biraz sonra. Ben gidiyorum hocam. Nereye gidiyorsun? Eve gidiyorum.
Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Ömrüm bitirmiş viranemiyem, aklım yitirmiş divanemiyem. Ömrüm bitirmiş divanemiyem, aklım yitirmiş viranemiyem. Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Aşka can feda, olsa ne fayda, aşk oku yayda, kemane miyem. Aşka can feda, olsa ne fayda, aşk oku yayda, kemane miyem. Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, pervane miyem. Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, pervane miyem. Allahu Allah, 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 Allahu Allah. Yaşlı gözlerim tutmaz dizlerim, yolun gözlerim mestanemiyem. Yaşlı gözlerim tutmaz dizlerim, yolun gözlerim mestanemiyem. Allahu Allah, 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 Allahu Allah.
Söylemek üzere Arzu Akan'ı davet ediyorum.
Bir uyanış, bir diriliş, bir yeniden doğuş, bir besmele çekişin davasıdır bu. Bir uyanış, bir diriliş, bir yeniden doğuş, bir besmele çekişin davasıdır bu. Hak ile batılın bitmez kavgasıdır bu. Hoş geldin kardeş bilmeye, gözyaşlarıyla gülmeye. Hoş geldin kardeş bilmeye, Allah yolunda ölmeye. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, ya Allah, ya Allah. Selam sana vuran, selam sana vurulan, selam sana Rabbi için nefsine kıyan. Selam sana vuran, selam sana vurulan, selam sana Rabbi için nefsine kıyan. Selam sana Allah için kıyama duran. Selamlar olsun sizlere, Allah yolundaki askere. Selamlar olsun sizlere, Allah yolundaki her ere. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, ya Allah, ya Allah. Bir kalkalel, bir yumruk, bir sel gibi coşarak, bir tekbir ile kıyamın sesidir bu. Bir kalkalel, bir yumruk, bir sel gibi coşarak, bir tekbir ile kıyamın sesidir bu. Küfre vuran Müslümanın darbesidir bu. Selamlar olsun sizlere, Allah yolundaki her ere. Selamlar olsun Sizlere, Allah yolunda ölenlere. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah.